Evet arkadaşlar, Milas Ağaçlı köyündeyiz. Milas Ağaçlı köyündeyiz. dokuz yüz yirmi metrekare arsa içinde beş yaşında bu evi tanıtmaya çalışacağız. Köylü milletin efendisidir diyen boşuna dememiş ve köy içinde imarlı, iskanlı, beş yaşında projeli, yapı denetimli bir ev tanıtmaya çalışacağız. Fiyatı unutmadan söyleyeyim. Sevgili arkadaşlar, fiyatı sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası. sekiz milyon beş yüz bin Türk lirasından pazarlıkta var. Ve buradan geldik. Aracımızı aşağı koyacağız. Evin ön tarafını size gösterelim. Burada da bir botanik bahçemiz var. Değişik değişik bitkiler evi de süslemiş. Bahçe duvarları, istinat duvarları da taşla yapılmış arkadaşlar. Önünde dolmuş geçiyor. Devlet hastanesine de araçla beş dakikada gidilir arkadaşlar. Yani donanımlı, büyük şehire bağlı mı desek, yani Milas büyük bir şehir. Yani neredeyse Aydın'dan, Muğla'dan büyük bir şehirdir. Onun hastanesi de çok donanımlı. Ve evin ön tarafındayız arkadaşlar. Bu botanik bahçemiz. Evin diğer tarafı da ovaya bakıyor. İşte Bodrum'a yakın, Milas'a yakın, havalimanına çok çok yakın. Koru köyü zaten dibimizde arkadaşlar. Ve evin bahçesini özetliyoruz. Geldik, geldik, geldik. Buradan da diğer taraf daha güzel gösterişli. Buradan da bahçe var. Diğer taraf garaj var, odunluk var, kapalı bir alan var ve manzarası eşsizdir arkadaşlar. Onu da beyan edeyim. Ve şimdi bu ön tarafta balkonlarımız var arkadaşlar. Balkonlar böyle bu tarafa dört tane balkon var. Dördü de birbirinin aynısı, eşit. Ve bunu bir göster. beş yaşında kendine özel yapmış sevgili abimiz. Balkonun biri bu. Üstteki de aynı. O diğer taraftakiler de aynı. Sonra nereyi gösterelim? Ya evin içini gösterelim. Sonra doğru bir daha çıkarız. Bir daha e, evin alt tarafını da gösteririz. Şimdi terastan evin hakim olduğu manzarayı da size arz etmeye çalışacağız derken sevgili Can, bir terlikleri giy ve evimize merhaba dedik. Kapılar, kullanılan malzemeler çok kaliteli ve köyde number one mı diyorlar? Birinci numaralı, yani en güzel bir ev diyebiliriz. Arsası dokuz yüz yirmi metre. Köylü milletin efendisidir. Köylülerle haşır neşir olmak ayrı bir tat veriyor sevgili arkadaşlar. Bazen beni arayan insanlar oluyor. Köyden bir ev alayım diyorlar. Ama gerçekten köyde ev yok. Peki bu evi almıyoruz arkadaşlar. Böyle bir arsa aldığımızı varsayalım. Bu konumda arsa da yok. Yani arsalar herhalde demin sordum işte iki buçuk üç bin bandında köy içinde. Bu pozisyonda yok zaten. Yani deseniz böyle köyün içinde bir yer alayım, yok arsa. Ve sevgili Can, burada bir oda var. Burada salon var. Can'ın olduğu yerde mutfak var. Ve zeminde dön mutfağı gösterelim önce. Mutfağımız tamamen ayrı mutfak. Köyün içinde çift taraflı balkonu var. Biri ovaya bakıyor, biri yola bakıyor. Sevgili Can, oradan bir bak. Oradan kapıyı aç, mutfağı tam böyle al kameranın kadrajına.
Hasan abi bu eşyasız olarak satılıktır değil mi? Eşyasız olarak satılıktır. Ee,
Şeyi veriyoruz. Şunu arkasturayı veriyoruz.
bu ankastralar falan, evet bunlar içinde.
Dolap kalan. Yani.
Dolaplar kalıyor zaten Hasan abi. Ve burası mutfağımız. Mutfağın bu tarafında ovaya bakan bir balkon var. Büyük bir balkon. Bir tane de buna eşit, ona paralel bir balkon da bu tarafa bakıyor. Yani yazın köy tadında serin bir atmosferde. Mesela şu anda gölge. Bu tarafta gölge var arkadaşlar. Ben bu tarafa geçtim. Korkuluklar da asil, sağlam malzemelerden yapılmış. Hasan abi de böyle mesleği demirci olduğu için yıllarca yapmış. Malzemenin iyisinden anlıyor. İşçiliğin iyisinden anlıyor. Yerdeki taşlar yani yine kaliteli ve böyle bir ovayı öp, ovayı öp. Boşuna dememiş köylü milletin efendisidir diyen demiş. Bu da domates, biber, patlıcan, sevgili Barış Manço'nun dediği gibi. Ha, organik e, ne yumurta da yapabilirsiniz. Alın size arkadaşlar. İmarlı, iskanlı, yani Milas Belediyesi'ne ait yapı denetimli, deprem yönetmenliğine uygun bütün labirentler neyse onlardan geçilmiş ve yapılmış. Şimdi biz orayı gösterdik. Bu balkonda biraz teğet geçelim. Böyle <clears throat> tesbih tanesi gibi sevgili arkadaşlar size arz etmeye çalışıyoruz. Hasan abi kahve için teşekkürler.
Afiyet olsun.
Abla ne kahve yapmış ya, sen ne şanslı bir abisin ya. Yenge sana hep böyle kahve verince o yüzden dinç kalıyor.
Afiyet olsun. Sen her zaman gel.
Abi sen Barcelona. Vallahi bu Barcelona forması.
Bilmiyorum valla kız gönderdi.
Barcelona. Kızımız da İspanya'da. Ve koridoru göstermiştik. Şimdi salonu da göstereceğiz. Madem ki mutfağa başladık. Değerli arkadaşlar burası da banyomuz. Bu da duşakabin. Çok oynama, elleşme, elleş. Bu da banyomuz. Bakın su sızıntısı bir şey olmuyor. Bizim bizim insanlar işte böyle sağlam yapıyor. Müteahhitler böyle yapmıyor. Ve taşları da gördünüz. Sonra kalorifer tesisatının altyapısı da var arkadaşlar. Dilerseniz günün birinde ısı pompası takmak isterseniz burada petekleri de yerleri hazır. Ve burada iki kapılı bir handan yürüyorum gece gündüz. Sevgili Aşık Veysel'in tabiriyle salona girdik iki kapılıdan. Sonra da çıkacağız. Hayat dediğin ne ki işte böyledir. Girdik ya, şimdi çıkacağız. İşte evler, saraylar, sultanlar, zenginlikler, rütbeler, doktorluk bilmem ne hepsi gidiyor. O yüzden kapıdan geldik, yine de çıkacağız. Ev alırsanız sonra bir torun gelir, bir bilmem damat yer, bir şey yer. Sağken yiyin. Vallahi öyle. Kendi malınızı yemeseniz başkası yer. Salonumuz kocaman arkadaşlar. Kocaman. Beş odalı bir evdir. Aşağıda bir şeyler var. Yani yedi göz var. Bir de aşağılarda sayarsak on göz mü oluyor? yüz göz mü oluyor? İşte çok oluyor. sekiz milyon beş yüz. Hastaneye yakın. Bodrum Havalimanı'na yakın. Bodrum'a yakın. Milas'a yakın. Ondan sonra klimalar kalıyor. Bu Az önce mutfağa, mutfağın balkonunu göstermiştik. Bu da o balkona çıkıyor. Yani kapı kaliteleri falan gördüğünüz gibi bunlar yeni nesil, modern, sağlam kapılar. Çelik kapının güzelliğine de bakın. Geniş bir kapı. Bu eve de insanın e, e, varmıyor satmaya. Gerçekten çok güzel bir ev. Arkadaşlar şimdi neden öyle diyorum? Hem köy, hem köy, hem de modern yapılmış, hem de büyük, hem de klima milima hiç işiniz yok. Yani geç Hasan abinin orada, yine bir balkon burada, bir balkon da canın arkasında. Odanın büyüklüğüne bakın. Dizler kireçleme tuttu. Doktor sıvı takviyesi yaptı diz kapaklarına. Onlar için ideal bir ev. Organik yumurta ye. Organik e, bilmem vejeteryansan işte her tarafta böyle bitkilerle e, yemek yapabilirsiniz. İçine de iki yumurta koy. Üstüne biraz sarımsak ye gitsin. Ve bu balkonu gösterdik. Klimayla hiçbir işimiz yok. Sevgili Can, o balkonun aynısı bir de burada var. Botanik bahçeye bakıyor. Biri garba, biri şarka bakıyor. Garbın şaf, garbın afakını sarmışsa zırhlı çelikli duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhadim var demiş Mehmet Akif. Ve burada da bir vestiyer, bir şeyler tak, tekno mekno. Bunlar da böyle elektronikçilerin yelekleri. Evet, bunu da gösterdik. Şimdi merdivenimizin hem çıkışı çok rahat, hem mermerleri kaliteli ve çıktık. Dilediğiniz makyajı isterseniz yaparsınız. Çok renkli pembemsi renkler kullanmak isterseniz sevgili arkadaşlar, yani buraya gerek yok. Ancak ben biraz daha cafcaflı pembe renkler, köy ortamında çok aykırı bir şey yapmanıza da lüzum yok. Ancak isterseniz böyle süsler müsler, yani son hali bu. Ama manzara, ışıklar koymak isterseniz koyarsınız. Yerler sekiz milimlik parkeler, yolluklar sermişler ve burası da çamaşır. Ulan ne güzelmiş. Çamaşırhane. Uyandım, bir çiçek satıcısı gördüm. Gülü verip kalbi alıyordu ve güllerimizi verdik. Herkese selam, kalbinde aldık. Bu çamaşır, bu tereklerde başka bir şey, kapısı da var. Evet, şimdi aşağıda salon, ayrı mutfak, bir oda ve hepsinde balkonlar arz etmiştik. Geldik. Bu da genel banyomuz arkadaşlar. Bu da genel banyomuz. Banyonun taşlarına, tavandaki e, kullanılan malzemeler hepsi uyumlu ve mükemmel olmuş. Şimdi ikinci odaya doğru yol alıyoruz. Bu katta dört oda var. Bir de aşağıda vardı beş oda. Bir de salon vardı. Bir de mutfak vardı. Değerli arkadaşlar, onu da arz etmeye çalıştık. Tülbentli perdeleri açalım. Perdeler kapalı, pencereler örtük. Sevgili Can. Aha. Balkonun bir tanesi orada. Bir tanesi Dolmuş yoluna bakıyor, canın olduğu yer. Bir tanesi tekrar ovaya bakacak. Kapılarımız sürgülü kapı. Yine buradan kapıyı açtınız mı eser. Ondan sonra bu yaylayı da bir göster. Çıkam yaylalara yaylalara. Türkünün sözleri aklıma gelmiyor. Dolaplar kalıyor. Demirbaşlar yani gezen malzeme gidiyor. Sabit malzemeler kalıyor. Bu mutfağın aynısı diğer tarafta da var. Can böyle bir ovayı bir öp, ağaçlar atmosferi uzaktan da olsa psikolojik olarak koklarlar. Tavukları, horozu da göster. Ulan horoz ne artist bir horoz. Horoz bak işte horoz da zannediyor ki onun dünyası. Arkadaşlar gelin, görün, edin, dilediğiniz ekspere ekspertiz yapın. Ancak yani biz Kuşadası Kirazlı'da da buna benzer bir ev paylaştık. on beş milyon. O da böyle yerde ama bunun odaları daha büyük, bilginiz olsun. Ee, durum bu ve şimdi geldik üçüncü odamız da bu. Bu da üçüncü odamız. Yani oda metrekareleri büyük, hastane ayağınızın dibinde. Akşam gençler sinirlenip Bodrum'a gitmek isterse hemen tek kapılı arabayla hızla baş radara yakalan gidip gelirler arkadaşlar. Ondan sonra onu da böyle söyleyelim. Bir tane de aa, ablamız eskilerden kim kaldı ki? Bu da arkadaşlar eski, ne güzelmiş. Ben hatırlıyorum arkadaşlar. Bunlar zamanında bizim oralarda düğünler olunca bunlar çok külfetli, dikiş makinesi. Bunlar olmasa olmazdı çeyizde. Acaba buraya bassak tık tık tık, rahmetli annem de vardı ya. Ah, yine maziye gitti, daldı mazilere. Ve geç böyle bu tarafına modum düştü eskileri. İşte o yüzden iki kapılı bir han dedim değerli arkadaşlar. Aha, o Zenet dikiş makinesi de orada. Ve geldik evin beşinci odasına. Arkadaşlar terası da göstereceğiz. Terası da göstereceğiz. Sonra sonra ne göstereceğiz? Sonra da bitireceğiz. Bir de garajlar var. Bir de evin tarla tarafı olan var. Yine bir balkon burada. Yine büyük bir balkon burada. Büyük bir balkon da canın olduğu yerde gösteriyor. O da metrekareleri bu. sekiz buçuk milyondan ne olur ne biter. Herhalde olur. Yani gelin bakın, eğer köy ortamında bir ev istiyorsanız üç beş herhalde bir şeyler konuşulur. Ancak iki gün, üç gün adamı dolaştır, sonra da bir şey, yani ilk baktığınız zaman zaten alacağınız enerji alıyorsunuz. Neden öyle dedim? Ya bazısı geliyor bizde üç gün gezdiriyoruz. Anamız ağlıyor. Sonra telefona cevap vermiyor. Hele geçen gün biri doktorum dedi. Geldi valla bizi mahvetti üç gün. Arıyoruz cevap vermiyor. O yüzden kararınızı verin. Bizim de çoluk çocuğumuz var. Lastik üstünde gidiyoruz. Yani kararınızı verin sonra alıcı olun. Bakın ama bir dakikada bu netice Kur'an harfi değil. Bakınca insanın fikri oluşuyor. Ama baktıktan sonra da lütfen bize cevap verin. Cevap vermemezlik yapmayın. Arkadaşlar bunlar da mermer. Ondan sonra terasta büyük. Güneş enerjisi de burada.
Ve Can, gel şimdi böyle güneş enerjisinin üstünde bütün köyü tara. Tarama yar tarama, yar zülfünü tarama. Zaten aha, gel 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 böyle. Bu köyde havada biraz, hava biraz gidip geliyor. Köyün çatılarını göster, şiir yazılır bu çatılara. Can, coğrafya derslerinde özellikle bu görsel resimler. İspanya'da böyle güzel ev var mı bu paraya? Nerede var? Bak bu ne kadar güzel makyajlanmış biliyor musun? Erzurumspor renklerini yapmış. Erzurum'a da selam. Ve şimdi iyice tara bu etrafı. Aha. Köyün minaresi de orada arkadaşlar. Yani tam köy muhtarı var, dolmuşu var, kepçesi var. Köyde çok mükemmel bir dayanışma var. Ege şivesi var. Tam aha, dizi çekilecek bir köydür. Yani e, boşuna adamlara Efe mefe dememişler. O yüzden Efe diyarından siz de kendi adınıza kendinizi Efe yaparsınız o yüzden. Gel sevgili Can, gel Efeler diyarını böyle bir tara. Tara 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 tarama yar tarama. Ha biz aracımızı nereye koyduk? Bir de bahçeyi göster. Bir de tek kapılı araç gitti. Ha bu da bahçemiz. Buradan da bir terası vur. Ondan sonra ne var orada? Televizyonun vericisi bir şey var. Dilerseniz ya buraya dilemeyin. Yani buraya ne yapacaksınız? Yani işte gözünüz doymazsa buraya da bir şey yaparsınız. Ama yani zaten ev saray gibi. Bura başka bir şey. Samimi söylüyorum. Burayı biri pansiyon yapsa var ya, aman aman ne para kazanır. Yani bence burayı biri pansiyon yapsa, havalimanı burada ya. Vallahi adam burada konaklar, çok da iyi para kazanırsınız yani. Ben bence ben burayı pansiyon yapsam, ya biz biz mi alsak pansiyon yapsak? Değil mi? Ne güzel yani. Çok mükemmel bir şey. Yani Bodrum sayılır arkadaşlar. Burası şimdi biz nereyi göstereceğiz size? Evin içini bitirdik. Şimdi evin içini bitirdik. Evin dışı. Ya benim bu ayakkabılar da çok güzel de çok da pahalı ayakkabılar. Düşman başa, dost ayağa. Yok, düşman ayağa, dost başa. Ya ben de ah. Klima dizlere vuruyor ya. Yüzüme vuruyor. Yüzüme tutuyorum klimayı, başım ağrıyor. Dize tutunca dizlerde sıkıntı oluyor. Ve şimdi yol aldık. Ablacığım seni kamerada çıkarmayacağız. Vallahi. Aha, şimdi nereye gittik? Şimdi evin evin en güzel yerine gittik. Kendinize böyle Maserati, ondan sonra ne alırsınız? Lamborghini alırsanız bunları da burada saklıyorsunuz. Yapı denetimli, deprem yönetmeliğine uygun enerji kimlik belgesi var. Şimdi evin arka bahçesini gösteriyoruz. E şimdi bizimkiler beyefendi, hanımefendi ikisi işte Fatih Vardı gibi kalmışlar. Kendileri İzmirlidir. Ona da Fatih Vardı'yı da öğretiyorum. Ondan sonra çok şirin insanlar, çok bahçeyle oynuyorlar. Ama neticede bu kadar büyük bahçe ancak yani Nasıl diyeyim yani? Ee, oynaması zor. Yani çok buraya da işte gönül isterdi ki böyle bitkiler mitkiler herhalde yaparlar. Daha mevsim yeni geldi. Yani yer büyük. Yani ben şunu demek istiyorum. Buraya karpuz ek, kavun ek, daha cilalanır, makyajlanır olabilirdi. Şu hali de çok güzel. Ama burada da horoz. Horoz da zannediyor bütün dünyayı o yaratmış. Tüt. Ulan burada ne var lan? Kış kış. Mirişk. Ve mirişkleri de gösterdik arkadaşlar. Şimdi bakın diğer tarafta balkonlar vardı ya. Dört balkon diğer tarafta vardı. Dört de burada. Üstte teras var. Ondan sonra aa, bir şeyler ekmiş Hasan abi. Ve yol aldık geldik. Bunun adı hamak. Hamaktır herhalde. Hamak. Bu hamakta da o burada ne güzel kavun karpuz yenilir. Bir de tavuğu getir. Ya tavuğu nasıl kesip yiyecek? Yiyecek. Ben hayatta tavuk kesip yemem. Ve arkadaşlar aa, buraya da kundur. Bunlar kundur, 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 ola, ol, deste, kundur, o. Kundur'u da gösterdik. Yani o kabak. Biz kundur diyoruz. Ee, kolonların statik anlamda da kalın kalın kolonlar karkas olarak çözülmüş. İçinde on dörtlük demirler var. Ve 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 odunhaneye geldik. Odunhane, levazım. Arkadaşlar burası da levazımımız. Bakın el emeği göz nuru. Alırsanız bu odunları da size satarız. Üstünde semaverle çay demlersiniz. Ve bunlar da gider mi der. Ondan sonra çapaymış, gömlekmiş, kravatmış. Yok gömlek kravat buraya olmaz. Çapa, tırmak, traktör. Gömlek kravat da olur. Köylü milletin efendisidir demiş sevgili Mustafa Kemal. O yüzden boşuna dememiş. Ve değerli arkadaşlar herhalde anlattık değil mi Can? Daha ne anlatalım? Ekleyeceğimiz bir şey var mı? Bu evi alan olursa canı da üstüne vereceğiz. <laughs> Ondan sonra arkadaşlar işte bu. Taş duvarlar yordu beni. Ondan sonra bu da buranın taş duvarı. Kaç dakikadır taş duvarlar yorduk? on yedi elli. Arkadaşlar valla bu Milas Ağaçlı köyünde gelin size gösterelim. Aha ablamız burada, ben burada, Can burada. Ben Kadri Bey köy yerinde bir yer istiyorum diyorsan ver gel köy yeri kurban oldum. Ondan dedim Yeşiltepe'de de var yedi yüz metre arsa. Ama buradaki bu köylü halkın sıcaklığı bambaşka. Burada yani gerçekten biz de geldik, biri diyor merhaba merhaba, biri bir şey diyor. Burada biz de kendimizi o dizi çekenler böyle yok bilmem frikik veren tiplerden zannettik. Yani böyle böyle bazen ahlaksız tipler oluyor, çok fenomen. Biz öyle değiliz, anladın? Biz bazen çok fazla ilgiyi de kaldıramıyoruz. O yüzden bu köylülerle komşu olmanız <laughs> çok çok güzel olur. Neden o konulara dil attım? Lan adam zaten ahlakı düzgün biri değil. Bir bakın haber sadece değeri olsun diye bilmem bu böyle yaptı. Bunu nasıl okuyorsun? Ben başlık görünce hemen engelliyorum. Görmek istemiyorum diyor. Çünkü yapay zeka o haberlere siz de bakmayın. O yüzden neden dedim? Orijinal, organik insanlarımız var burada. Ee, Büyük bir ev, yeni yapılmış, havalimanına yakın, hastaneye yakın, karşıki dağlar, virane dağlar, karşıki dağların bu tarafı hastane, yeni yapılan hastane. Türkiye'de hekimlerimizin görev yapma aşkıyla, görev aşkı zaten var da ama bir de adam diyecek ki tayinim lütfen Muğla'ya çıksın. Lütfen lütfen tayin için. Eğer varsa torpil yapıp buraya gelmek ister. O yüzden çok büyük doktorların olduğu bir hastaneden bahsediyoruz. Böyle Almanya'da, Almanya'da bizim doktorlar gibi büyük doktorlar yok. Tabip sen elleme benim yaramı, beni Türk hekimlerine emanet edin. Köylü milletin efendisidir. Ben de bugün başka telden çalıyorum ve bunu söyleyen doğru söylemiş. O yüzden böyle bir adresten yer alırsanız iyi olur. Konuşmadan olmuyor. Ha bunlar ne? Erik ağı gevrektir. Bu ceviz mi? Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ya eskiden diyordular ceviz ağacı ekme diyordular. Bizim hurafe miydi o? Diyor ki ceviz ağacı kim ekerse on yıl sonra ölür. Ya ama birkaç kişi öyle ekti, öldü on yıl sonra. Acaba öyle bir şey var mı? Bunu, bunu eken inşallah yaşıyordur. Bu çünkü on yaşından büyüktür. Muhtemelen o da gitmiştir. Ee, buğday eken yok. Bulgur eken bile ölmüş demişler. O yüzden dünyanın sonu yok. Bir gün iyi günler diyeceğiz her şeye. Burayı da özetledik. Binanın dış cephesinde yine izolasyonlar falan yapılmış. Yani enerji kimlik belgesi var. Saksılar, çiçekler. Bunları da gösterdik sevgili arkadaşlar. Ha bu kapıyı gösterdin değil mi? Tamam, orayı da gösterdik. Ondan sonra saygılar, hürmetler, iyi günler. Milas'tan, Ağaçlı'dan herkese sevgiler.